Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Tahmin edebileceğiniz üzere Challenger olma maçıyla geldim sizlere arkadaşlar ve metanın şu an güncelde en bozuk şampiyonlardan birisi olan Lillia'yı Asya tarzı build'le oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elektrikle oynuyoruz. Phase Rush'ta yenilmezle oynamıyoruz. Elektrikle oynuyoruz. Farklı bir build, farklı bir gameplay ile arkadaşlar karşınızdayım. Tabi biraz sıkıntılı pickler var karşıda. Mesela Fizz arkadaşlar. Fizz gerçekten Lillia'ya tek atıyor. Bu yüzden early'den bir tane touch çekme durumunda kalabiliriz arkadaşlar. Çünkü ultisini yediğimiz gibi yamuluruz. Zhonya basmamız hiçbir şey ifade etmez. Çünkü Zhonya bitişinde bizi bekleyip E ile ters yatıp direkt W Q vurup yine tek atar bize arkadaşlar. Bu yüzden Lillia'ya gir çıkları çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Tanklara inanılmaz hasarlar atabiliyor Lillia gerçekten. Q'sunun dış menzili gerçek hasar atıyor arkadaşlar. Q'sunun dış tarafıyla vurursanız gerçek hasar veriyor. Ve bu gerçekten siliyor adamları oyundan. Ve Challenger olma maçı tryhard bir şekilde gireceğiz arkadaşlar. Ve maçı alıp çıkacağız arkadaşlar. Ve Challenger olarak videolarımıza devam edeceğiz. Çok yakın zamanda da İmparator'a rush atmaya devam edeceğiz. Önceki sezon yüz yirmi beş yüz otuz civarı yaptık. Bu sezonda o civarda bir imparator yapmayı planlıyoruz. İmparator yayıncı olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Siz de emek veriyoruz. Bir like'larınızı esirgemezseniz sevinirim. Özellikle cuma gününe, hafta sonunuza denk getirmeye çalıştım videoyu. Tatilinizde keyifli keyifli video izlersiniz diye. Bir gündür elli dokuzda bekliyorum arkadaşlar ve girmek için e, böyle bir video olacak. İnşallah güzel bir şekilde kazanırız. elli sekize düşüp tekrardan uğraşmak istemiyorum. Video cumartesiye kaymasını hiç istemiyorum. O yüzden cuma günü mis gibi videomuzu atalım. Cumartesi pazara da Challenger videolarıyla devam ederiz arkadaşlar. Bunu ayarlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar skill'lere Lillia'nın özellikle bilmeniz gereken şeylerden birkaçı. Skill'lerimiz yakıyor abi. Yani line etkisi veriyor. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş eriyor. Ee, dikkat edeceğiniz şey E'miz yavaşlatıyor. Ultimiz uyutuyor herhangi bir skillimizin değdiğini. Burada dikkat edeceğiniz şey rakibi uyutup Q'yu dış menziliyle patlatmak olacak. Çünkü gerçek hasar veriyor. Yani rakip takımın büyü direncinin hiçbir önemi yok. Ya yeri geldiğinde karşıda Ornn Galio var. Zaten gösteririm maç içerisinde. Ee, onlara bile yarı can atabilirsiniz. Bir de red clear başladığınız zaman manası bitiyor. <laughs> Önceden test edildi. Sakın denemeyin. Her türlü Blue'dan başlayın. Gerçekten manası bitiyor bu arada. Şakası falan yok bu işin. Ee, sonra dörtten önce de E'yi açmıyorum ben. Çünkü E'nin damage'i düşük arkadaşlar. E bu arada bir yere çarpasıya kadar map'in sonuna kadar da gidiyor. Ya bana bayağı güçlü geldi şampiyon. Bu aralar biraz oynadım. Acayip iyi miyim? Değilim. Sadece jungle bilgimle birazcık birleştirerek oynamaya çalışıyorum. Acayip iyi değilim açıkçası. Bakalım First Blood'ı rakip takım almadan biz alırsak çok tatlı olacak. Darius dikkat ederse güzel olur. Ee, şu an karşıda istemeyeceğim en büyük senaryo Fizz'in iki üç kill alarak oyuna başlaması olacaktır. Gerçekten sıkıntı yaşarız.
Bu arada double scuttle'a gittik. Bayağı güzel oldu. Full clear artı double scuttle çünkü Fizz yavaş dönüyor ormana arkadaşlar. Şu an aşağı scuttle'a falan çıktı, göremedi. Osu busu derken biz bayağı bir öndelik yakalamış olduk. Güzel. Ee, şu an burada da değilse bota gidebilir belki Fizz. Evet, bota gidiyor. Çık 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 çık. Minimap'ten gördüğüm gibi ünlemleri yapıştırıyorum. Evet, bu arada ilk item ebedi kür alacağız. Rünleri vesaire de detaylı görmek isteyen arkadaşlar olursa maç sonunda göstereceğim. Aldılar mı First Blood'ı? Alamadılar. Güzel. Aim tutmadı ya. Görmeden attık da şu şunu flashlayalım. Çıktı. Okey. Dive atabiliriz hala. Ultimiz de var. Uyuturuz falan filan. Bizim çocuklar First Blood'ı vermesin, yeterli benim için. Evet, güzel. Tamam, uyutacağım. Ultim tuttu. Güzel. Şu alıp çıkalım şunu. Hadi. Of, süper ya. Gerçekten gayet iyi oldu. Aynı zamanda First Blood aldık. Flash'ını vesaire de aldık adamları. Bu bayağı geriye düşürecek onları. Lucian raid attı. Flash'e gerek yoktu ama Fizz geldi. Evet. Güzel güzel. Fizz de ölmedi. Fizz'in şöyle bir jungle'ına doğru birkaç adım atabiliriz. Canını yarıya düştü gördüğünüz gibi. Ultim yok ama. Ya onun da yok. Az önce botta fail bir ulti atmıştı. Şöyle bakalım. Şöyle smite menziline girmeden. Tamam, küçüğü çaldık. yirmi sekiz gold yirmi sekiz gold'tur arkadaşlar, bunu unutmayın. Direkt iki ile çarpın. Adam kaybediyor o yirmi sekizi, siz kazanıyorsunuz. Yani elli altı gold yapar arkadaşlar. elli altı gold kar etmiş oluyoruz bu senaryoda. Şu E'mi de yana falan atıyorum çünkü arkadaşlar skill'leriniz isabet ettikçe hareket hızı kazanıyorsunuz. Ya bu yüzden hareket hızımız zaten Q'yu fullledikten sonra Q attığımızda görürsünüz zaten bir kaldı fulllemeye. Acayip hızlanıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden gir çıkları düzgün yapacaksınız Lillia ile. Birden all-in atarsanız direkt yatıyorsunuz aşağıya. O yüzden gir çık gir çık. Al gülüm ver gülüm, al gülüm ver gülüm. O şekilde ilerliyorsunuz. Ee, bu arada arkadaşlar e, Supercell'in yeni bir oyunu çıktı. Öylesine girdim. Hani böyle bir sardı e, Squad Busters diye. E, tam tatlı oyun ama çok saçma ama sarıyor. Gerçekten acayip saçma. Hani önceden Supercell'in oyunlarını illaki oynamışsınızdır. İşte Clash of Clans e, olabilir. Brawl Stars var. E, Clash Royale var. Ben hepsini az çok oynadım geçmişte yani. Tabii ilk çıktığı zamanlarda. Hepsini birleştirmişler abi. Hepsi var böyle. Böyle saçma bir yürüyorsun duruyorsun falan. Ama indirmediyseniz indirmenizi <laughs> önermiyorum. Çünkü bağ- bağımlılık yapıyor ve çok saçma oyun yani. Bağımlılık yapmaması gereken bir oyun aslında ama yapıyor ya işte klasik Supercell, bir de pay to win'lik desem var. Wild Rift'te mesela asla bir pay to win'lik yok. Benim anlamadığım en büyük sisteminde şu an siz de bana hak vereceksinizdir. Abi ya Wild Rift gerçekten mobildeki en kaliteli oyun. Ama oynanmıyor. Ama gerçekten en kaliteli oyun. Fizz burada.
Şuna ooo, Galio'dan ulti geldi. Uyuta, uyuttum ama çıkacağım oradan mecbur. Evet, şu Galio dışarıdan vurmaya çalışacağım bir Q'mu. Beni bayağı darladı bunlar ya. Okey, fight'ı kazanırız biz de. Evet. Sen öl bakalım. Galio da öldü. O evet aldı ya. Alameti aldı. Kötü oldu. Güzel. Darius. Darius direkt ultisi de var. Darius onu da keser bu arada. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten bayağı iyi. Caitlyn biraz N P C gibi dolaştı etrafta ama. Güzel oldu bayağı. Bayağı güzel oldu. Neyse ejderi al-, alalım biz de. Kötü değil burası. Hmm, neyse anlatacağım konuya döneyim arkadaşlar. Güzel oldu. üç sıfır bir olduk bu arada. Challenger yolunda devam diyoruz. Abi gerçekten mobilde oynanabilecek en kaliteli oyun. Bunu objektif olarak söylüyorum. Ben bir mobil oyuncusu olarak söylüyorum sizlere bunu. Yani LoL'ü telefondan oynuyorsunuz aslında. Bu çok büyük bir keyif olmalı. Ama arkadaşlar gelelim ki ya bir Metin iki yayıncısı kırk bin elli bin izlenebiliyor. Yani ortalama izleneni sekiz on bin, hiç izlenmesi on beş bin yirmi bin çok rahat görebiliyor. Ama biz bu oyunda ne içerik atarsak atalım arkadaşlar on bini geçmiyor ya. Hani biraz haksızlık değil mi bu? Bilmiyorum, Metin iki yayıncısının kırk bin izlendiği yerde biz niye bu kadar az izleniyoruz? Evet, güzel bu arada attığımız damage inanılmaz. Çünkü ebedi küremiz var. Sen yat aşağı. Gel bakalım. Şu an dışarıdan vurmaya çalışacağım. Evet, bir uyutalım. Evet, güzel. Şu Q'yu dışarıdan. True damage. Tamam, bunu keseriz ya. Tamam. Herhalde ölür yani. Güzel. Q'yu dışarıdan vurduk. Geliyorlar arkadaşlar. Direkt kuleye ölelim bari. Jayce'e ölmeyelim derken Ornn ulti çekti. Neyse Ornn'a gitmesi de okey shutdown'un. Galio'ya gitseydi en iyi senaryoydu bizim için ama e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle garip bir building çekeceğim buraya şimdi. E, Liandry'nin parçasını alalım buradan. En sağlıklısı biz. E, şey yerine. Sonrasında direkt taç bitirelim ölmemek için. Yani Liandry'nin parçasını aldık. Liandry'yi bitirmeyeceğim. E, tacı bitireceğim. Ondan sonra e, Vadi Yaran, sonra Rabadon yapacağım. En son Liandry'yi bitireceğim. E, değilse arkadaşlar sıkıntı yaşayacağız yani. Bayağı iyi oynuyoruz, öndeyiz ama e, sıkıntı yaşatacaklar belli. O yüzden ona göre oynamamız gerekiyor. Bayağı da böyle kafa kafaya gidiyor. Biz öndeyiz ama sekiz kill'in altısı bizde zaten. beşi, beşini biz aldık. Birinde de asistimiz var. O yüzden dikkatli oynamamız gerekiyor. Hiç maç satasım yok arkadaşlar bugün. Çünkü Challenger olacağız. Söz verdik size Challenger videosu gelecek diye. Sözümüzü tutuyoruz. Siz de arkadaşlar şöyle ufaktan bir like atsanız güzel olur. Metin iki yayıncısının üç bin like aldığı yerde biz beş yüzü zor alıyoruz. Yani ama üç bin like alanlar da güzel yayıncılar bu arada. Hani ben de izliyorum, yalan. <laughs> Ee, gerçekten güzel yayıncılar var. Uğraşıp emek veriyorlar. Biz Wild Rift'te oyunda herhangi bir gelişme olmadığı için o kadar aşırı emek vermiyoruz. Ne bileyim webcam'li çekmiyoruz. Ee, adam günde üç tane video atan Metin iki yayıncısı var ya. Diyor anlaşmış takipçileriyle üç bin like günde üç video. Şunu bir ye bakalım. Bayağı oradan ya- yanacak zaten. Linder'ın parçası da bitti. Aşağı doğru geliyor Fizz. Bir counter gank bakabiliriz. Mid'e döndü. Evet o ölmez inşallah. Evet güzel Zhonya'ya düştü. Ama Darius'umuz düştü bizim de. Şöyle biraz oynaşabiliriz ya onunla. Öyle mid kulesini vermem zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Q'yu dışarıdan vurdum. Ornn'a yarı can attık. Yarı can arkadaşlar ve daha üzerimizde bir buçuk daha farm var. Şöyle biraz oynaşalım bunlarla. Güzel. Uyutacağım bunu. Arkaya çıktı. Aa, Galio ulti atmış, bir de Gargoyle açmış. Ama beni yakalayabileceklerini zannetmiyorum. O yüzden böyle oynaşabiliriz hala bunlarla. Çok da işlerine girmeyeceğim çünkü <laughs> Galio ile Ornn var. Üzerime atlarlarsa dümdüz keserler. Hiçbir şey de yapamam. Farmımı iyi, en azından mid kulesini açayım. Ondan sonra bir reset alıp item alırız arkadaşlar. Şöyle bir tanklayalım ya. Buraya da bekleyemeyeceğim iki saat. Şu camp'i varsa onu da ayıklayalım. Yok. Yani kötü değil burası. Ee, yukarının farmını Darius gitti. Tamam, ben gidecektim de. Şu tacı bitireceğim ya artık. Tacı, taç bittikten sonra biraz daha böyle rahat oynayabileceğiz. Önemli olan o benim için. Yani şu an Fizz ultisinden korkuyorum. Ne bileyim üzerime Jayce atlardan korkuyorum. Q E'sini yesem yarı can kalacağım. O, yalnız yardım edemem ona gibi duruyor da. Neyse edelim. Evet yanarak öldü ama karşılık okey, kill bize kalmadı. Lucian'a kaldı. O da kötü değil. Tacımız bitti aldığımız asistle. Ya taç bittikten sonra arkadaşlar bayağı rahatlayacağız zaten. Şimdi görürsünüz. Ee, site'da falan bayağı biraz daha gücümüzü ortaya koyabileceğiz. Önemli olan güçlüyüz ama oyun yapamıyoruz. O biraz sıkıntı. Çünkü tek yeme ihtimalimiz çok fazla. Ama Lillia'yı ben çok sevdim. Gerçekten siz de oynayın oynatın diyorum. Şu an metanın en güçlü jungle'ları bence Lillia ve Viego'ya dönüştü. Öyle söyleyebilirim açıkçası. <coughs> Darius yukarıda. <coughs> Güzel. Darius Ornn'la gelmemesi okey ya. Ama Lucian'ımız aşağıda. Lucian bir an önce gelmesi gerekiyor buraya. Fizz yukarıda. Evet. Ejder bize ait. Şöyle biraz poglayıp başlayacağım. Başlayalım. Okey. Darius'u kestiler. Alev ejderini bize bırakmayı tercih ettiler. Bizim için okey. Alev ejderini Fizz, Jayce gibi hero'lara bırakmak istemezdim açıkçası.
Abi on üç candan aldı. Çok kötü çaldırdım ya. My bad. on üç kaldı arkadaşlar, gördünüz mü? Smite'ı attım, on üç yazısını gördüm orada ya. Çok moralim bozuldu şu an. Çok saçma bir şekilde çaldırdık. Neyse, fight'ı kazanırız. O uyudu, o öldü. Abi ölmedi ya. Belki yanarak diyeceğim de öyle de ölmeyecek. Tek Varus'u mu kesebildik biz burada? Orn... Abi biz de öldük. Bir hata yapınca devamı geliyor işte. Çok kötü sattık oyunu ya. Neyse toplarız. Arkadaşlar hemen toplama moduna geçtik. Red side'ımız da gitmiş maalesef. Tabii biz öldük saçma bir şekilde. Yani bizim hatamız. Smite'ı biraz daha geç atabilirdim altı yüz canda falan. Tam böyle sekiz yüz küsürlerde attım. on üç can kalınca adamın Q S'i tabii ki de patlattı orayı. Yani my bad diyorum. Benim hatam. Kötü smite attık. Yani hem yukarıdan Darius öldü, hem ejderi kaybettik, hem fight'ı kaybettik. Sadece Varus'u kestik karşılığında. Bir de jungle camp'lerin falan da sömürdüler o sırada. Darius öldü. Yani şöyle biraz bakınacağım buralara. Dikkatli şekilde mid tier ikiye vurabiliriz aslında ya. Kimse gelmiyor. O tek başına savunamaz o kuleyi, açabiliriz. Güzel. İkisi yukarıda. Free bir şekilde kule açtık. Şöyle vur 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 çık yapacağız. Güzel. Soldan kapatabilir Fizzlorn. Ona da dikkat edeceğiz. Yani oyunun gidişatı kafa kafaya arkadaşlar. Yani güzel maç. Evet, ulti açalım ona. Evet güzel. Direkt uyuttuk. Kill Lucian'a kaldı ama Lucian orada ölecek tabii ki. Ya bu kuleyi savunmaya çalışacağım ama biraz böyle zor olacak gibi. Çünkü Galio artı Ornn var. Jayce'de de damage var. Şöyle vuralım. Oy, direkt yarı can çekiyoruz ya. Çok güzel damage. Evet, Ornn geldi. Bir de Galio flash attı. Bir de <laughs> fark ettiyseniz Varus ultisi de arkadan geliyordu ama neyse ki ölmedik. Şöyle biraz oyalayacağım onları. Güzel. Keşke ultim olsaydı ya. Fizz'i kesmek için kullandık ultiyi. Ben çıkınca fight atmasanız. O Ornn bana geldi ama kesebilirim Ornn'u. Ya, true damage'ımı yediği zaman ölecektir. Evet, bye bye. Yani gerçekten e, Lillia ile tankların kapışması bir vs birde okey arkadaşlar. Lillia keser çünkü true damage atıyoruz. Güzel. Şu an Riftmaker'ımız da bitti. E, Rabadon bitmesine gerek bile yok. Şu an istediğimiz hasarları atabileceğiz muhtemelen. Tankları mankları doğrayacağız arkadaşlar. Mutlak sömürü falan da aldık yalandan. Scuttle'ı alıyor Lucian, güzel. Ya burası bence artık win'e dönüşebilir. Çünkü adamlar önde öne geçti eyvallah ama Lillia öne geçti arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi öneririm. Lillia'nın öne geçmesi Çok daha değerlidir burada. Bu arada Lillia'mı eleştiren de olabilir. Yorumda eleştiriyi açın. Bunu böyle yapabilirsin vesaire. Çok iyi değilim Lillia'da. Ya daha yeni yeni oynuyorum gördüğünüz gibi. Bu sezon sekiz on maç atmışsam atmışımdır. Hatta bu sezonda değil. Ben LoL P C sezon sekizde bıraktım. Ya ben oynarken yoktu arkadaşlar bu hero. Evet, Nash alıyorlar bu arada. Oraya bir ulti açalım. Evet, güzel. Smite'ım yok. Çalamadım ama bunları kesebiliriz burada. Güzel güzel. Şu true damage atmaya çalışacağım dışarıdan. Evet, güzel. Bizim çocuklara bıraktım. Evet, bunu da keseriz bu arada. Bir Q'ya oturttururum onu. Okey, güzel. Yani onun kaçabileceği hiçbir yer yok bu arada. Güzel. Bayağı üç kill aldık. Üzerine bir de ejder alacağız arkadaşlar. Alev de bizde olsaydı ruh almış olacaktık. Şu an onu fark ederken tekrardan üzün, üzülüyorum, hüzünleniyorum. Smite'ım yok. Aynı senaryoyu da yaşamaktan korkuyorum. Umarım Jayce'e zun atar bizim takımdan birileri. Evet, sağ tarafta denemeyi düşünüyor ama bizim çocuklar kapatıyor. Evet, güzel. Hatta trolledi, orada ölecek o. Kaçamaz ki oradan. Evet, kaçamadı. Kesmeyi denedi ama onu da beceremedi. Bayağı iyi yani, Nash almaları okey oldu bizim için. Bayağı iyi yani, dört kill aldık. Üzerine ejder aldık. Kule alıyoruz. Adamların alması gerekirken. Bayağı okeyiz ya. Şöyle bir şeyler de çalarsak şuradan yalandan. Evet, güzel red var. Ama Fizz gelebilir, ona dikkat edeceğim. Evet, Fizz yok. Smite'ım da yok ama kimse gelmiyor gibi. Güzel, bayağı güzel. Linder'i bitirmeyeceğim ya bu arada. Direkt Rabadon bitireceğim. Ki istediğimiz hasar... Bir uyutup hasar atmak istiyorum şuna ya. Evet, şöyle bir tık. Evet, yarı can atabiliyoruz ama Gargoyle ile beraber attık o yarı canı. Ona da dikkat çekmek isterim. Evet, güzel. Side'ı da pushlayamadı en azından. Blue side'ımıza clear attığımızda arkadaşlar muhtemelen Rabadon'u bitirme noktasına gelmiş oluruz. Rabadon bittikten sonra da tank mank dinlemeyi siler geçeriz arkadaşlar adamları. Onu yapmaya çalışan bizim çocuklar da fight atmaması gerekiyor. Biraz ünlem atalım kafalarına, kendilerine gelsinler. Evet, güzel, Rabadon bitti. İşte istediğimiz noktadayız. on beş küsür K farmımız var. Rabadon bittikten sonra da inanılmaz şeyler yapacağız arkadaşlar. Linder'ın bitmesine gerek yok. Zaten ihtiyacımız olan mini parçası var. Tabi tam olduğunda oranları da artıyor ama bu da bize yeterli olur. Sadece E atarak bile yamultabiliriz adamları. Şöyle Varus'a E'ye tutturmak istiyorum sadece. Şu an amacım o. Galio bakalım geliyor mu? Evet. Şöyle bir vuralım. Abi direkt siliyoruz adamları gördüğünüz gibi. Gerçekten yok ettik yani. Yok etmek terimi bu olsa gerek. Zonya'mız yok. Tacım gitti. Fizz'e dikkat edeceğim. Fizz üstüme geldiği zaman direkt flash atarım arkadaşlar. E'miz direkt yarı can atıyor adamlara. Düşünün Q'muzun W'muzun neler vurabileceğini.
<clears throat> Burada Fizz'e dikkat ederek oynayacağız. Tek olayımız o şu an bizim. Evet, Varus. Güzel. Güzel, başlayabiliriz bunu hafiften. Şöyle dürtelim adamları. Varus'u kesti. Minimap'te bayağı canı azalmıştı. Şu, şu tankları sileceğim abi. Q'mu tutturup sihir tozuyla. Şöyle bir vuralım. Abi direkt siliyoruz. Evet, Fizz bana geldi. Yemem ben o dalgaları. <laughs> Direkt ona da tek attık. Şöyle alalım seni. Galio gel sen de buraya oğlum. Evet, uyuttuk onu. O da ölecek. O da ölecek. Şu sil onu da. Ölmedi lan. Güzel. Oyun biter arkadaşlar ve Challenger'ı alabiliriz. Tek Varus doğuyor. Varus doğduğunda da o da pek sıkıntı olmaz bize. Gerçekten gördünüz Lillia'nın gücünü. Adamlara tek atıyoruz. Gerisini de takım hallediyor bir şekilde arkadaşlar. Mükemmel güçlü arkadaşlar. Öneriyorum. Challenger ekranına doğru heyecanla gidiyorum. Sizi de heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle hasarı, rünleri, Challenger ekranını bir keyifle izleyelim. Kapağı da oradan bir şey atarız zaten. Seçeriz şöyle bir Challenger olma logosunu. Evet, güzel. yüzde seksen sekiz. Esim nerede? Güzel. Alayım şöyle bir Challenger logomu. Abi süper. Sonunda olduk ya. Biraz gecikti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok sıkıntılı durumlar A verdi. <laughs> Olsun. on beş kill katkısı.
Beş defa bakmak
Tatlı. Like'ımızı atalım çocuklara. on yedi bin farmımız var arkadaşlar. M V P tabii ki de bizde zaten. kırk üç K'da hasar vurmuşuz. Rünler de bu şekilde.